göklerim beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği şeydimin son örtüsü. Işık ışık dalga dalga bayrım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Senin selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığım yerde ne korku, ne korku ne keder. de bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günlerde olmasın. Ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıldığında ısındık. Dağlardan çölde de düştüğümüz gün gölgenin sığındık. Eşim süzdün rüzgarlarda dalgalan, dalgalı barışın güvercini, savaşın kartını yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Kerifiğim, şiirim, her şeyim. yeryüzünde yüzünde yer ben. Nereye?